İkinci soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde diğerlerinden farklı türde bir zamir kullanılmıştır? Sevgili arkadaşlar, farklı türde zamir dediğimizde bizim dört çeşit zamirimiz vardır biliyorsunuz. Kişi zamiri, işaret zamiri, belgisiz zamir ve soru zamiri. Burada da farklı türde bir zamir dediği için arkadaşlar bu dört zamirimizden burada e, dört tanesi aynı olacak, bir tanesi farklı olacak. A seçeneğinden hemen bakalım. Orhan zamanından kalma bir duvar, onunla bir yaşta ihtiyar çınar. Dikkat ederseniz arkadaşlar onunla sözcüğü burada bir ismin yerini tutmuştur. Ee, özel ismin değil tabii ki, kişi zamiri olmaz. Bu bizim için bir işaret zamiridir. Yani e, ağacın yerini tuttuğu için şuraya yazdım işaret zamiri. B seçeneğine bakıyoruz. Sen akşamlar kadar büyülü sıcak, rüyalarım kadar sade güzeldin demiş. Arkadaşlar burada hemen sen sözcüğünü görüyorum ve bir kişi zamiri olduğunu burada tespit ediyorum. C seçeneğinde ise derin sularında bu ayna her an sizden bir parıltı aksettirecek. Yine arkadaşlar sizden sözcüğü şurada görüyorsunuz. Bir kişi zamiridir. Yine tespit ettik. Doğru cevabımız ortaya çıktı ama biz devam edelim. D seçeneğinde yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek, bizim diyarımızda binbir baharı saklar. Dikkat edin burada sen sözcüğü yine D seçeneğinde var arkadaşlar. Bu da yine bizim için bir kişi zamiridir. E seçeneğinde ise her akşam koynunda uyutur beni, her sabah alnımdan öper ızdırap. Beni sözcüğü yine arkadaşlar bir kişi zamiridir. Dolayısıyla A seçeneğimizdeki işaret zamiriydi, diğerlerindeki kişi zamiriydi. Doğru cevabımız A seçeneğidir.